Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün size yine bir tekli BR maç atacağız sizlerle beraber. Sizler de bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen şöyle bir maçımızı başlatalım. Evet, maçımıza girdik. Bakalım hangi harita bize verecek. Yine Bermuda'yı verdi. Evet, hemen şöyle nereye atlayabiliriz? Sanırım arkadaşlar şu barajın olduğu yer gayet iyi. Çünkü barajın orada bir de loot sandığı var. Hiç değilse maçın başında elimize adam akıllı bir silah geçsin. O görünüşe bakacak olursa burada yalnız değiliz. Neyse, buraya ilk inen biziz. Bir kişi karşıya, diğer kişi de aşağı iniyor. Ağaç kakan. Seçim şansınız yok. Dur. Son kurşun, hadi son kurşun. Tamam, bunu aldık, güzel. İlk kilimizi iner inmez aldık. Kimse var mı orada? Şu an için gözükmüyor. Benim acilen bir yakın mesafe bulmam lazım. UMP var. Güzel iş görür UMP'de. Katana. Tamir kiti güzel. O aşağıda bir adam var. Bence onun silahı yoktur ya. Buradan direkt gidip onu bir avlayayım ben. Aynen, üzerine biraz çekmek lazım. Arkamdan sıkıyor bak. Bir arkamdan sıktı. Nerede? Kimse gözükmüyor. Hop.
Double kill.
İyi, canı az kalmış. Tamam, ikinci kilimizi aldık. Onu avlamışlar. Yüksek ihtimal bu öldürdüğüm kişi onu almıştır ya. Lütfunda ne var? Fena değildir ya. Öyle şimdi yerden fazla bir şey çıkmadı. Gardiyanımız yok şu an. Tek sıkıntım o benim. Yani bir gardiyan olsa daha iyi olacak lan. Nereden çıktın oğlum sen? Dur.
Triple kill.
Pezevenk direkt kafama düştü. Bomba atarı var. Tamam neyse, şu an burada bir kişi daha gözüküyor. Yüksek ihtimal şu içeri tarafta loot yapıyordur ya kendine. Onu rahat alırım. Evet, hemen şöyle bir etrafı göz kulağı edelim. Kimse yok. Dediğim gibi arkadaşlar ya, buranın içerisinde yüksek ihtimalle kendisi. Gözükmüyor burada da. Arka tarafa kaçmış. Bence o adam haricinde başka bir adam daha var burada ya. Şu ganimetime bakayım bir. FAMAS 1, M1014 lazım değil.
Bak orada şu an bir çatışma var. Tamam, adam burada bir yerde. Tam karşında şu an. Gel. Kafa gitmedi bak. Kafa gitse onu kesin alırdım ben. Onu alırım ya. Bana fazla bir sorun yaşatmaz. Gel böyle bir. Temiz kafadan. Bu arada vurun kişi de Arapmış. Kardeşim dur bir. Dur. Lan elimde aşıkan var zannediyorum ya. M4 haberi varmış elimde. Tamam, bu kardeşimiz bizi biraz uğraştıracak belli oldu. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kitimizi saralım. Arka tarafa bir mayın atıp bir arayın bir aşağısına da pusuya geçelim. Yoksa bu bizi çok uğraştıracak. O şimdi buraya paşa paşa gelir. Beklemede kalın. Bak şimdi sıçrayarak çıkacak oradan. Ben de sıçrarken ceylan gibi avlayacağım onu.
Dominated.
Selim. Selim bu PUBG değil Selim. Niye direkt yere yatıyorsun? Hayır yani PUBG'den Free Fire'a mı geçtin anlamıyorum ki. Tamam, şimdi bize lazım olacak şeyler bir gardiyan, 4x, bir de leş listesi. Zaten 1900 paramız var, bir yükseltme çipi alacağız. Rahat yeter. Tamam, şimdi rakibimiz Cephane'nin orada. O da bize 6. kilo olur. O bize bayağı bir yaklaştı bu. Tamam, şimdi şu aşağıda bir yerden geliyordur o yüksek ihtimal. Aynen bak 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 orada bak bak. Dur dur dur. Kötü oldu bu. Sıkıntı yok. Patlat o duvarı. Hadi. Vallahi çok uğraştırıyorsun beni ya. Çok şükür. Ne varmış? Güzel güzel. Gardiyanı falan bayağı bir var. Tamam, bomba atar 12 mermisi var. Güzel. Scar 3'ü var. UMP'miz var. Scar 3 seviye var. Tamam, şu an için gayet iyi durumdayız. Hemen gidip şuradan yine bir leş hissesi alalım. Ve 7. kilimizin peşine düşelim. Evet, adam yüksek ihtimalle bir masakinin çatısı içerisinde. Ve onu orada birisi avladı. Sıkıntı yok. Onu avlayanı biz de avlarız. Şu an için bir şey göremiyoruz. Nerede adam? Aa, gördüm. Gördüm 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 gördüm. Dur.
Dur. Ya bir açık ver bana. Bir açık ver. Çok güzel. Chris. Kafadan. Tertemiz. Bakalım üstünde neler varmış. Zıplatma var. Gardiyanımız var. Güzel. M62 var. Bunu aşağıdaki sandıktan üst seviye yaparım ben. Tamam, şimdi üst seviye M60'ımız, UMP'miz, 13 tane de bomba atar mermimiz var. Zaten bu bomba atarlar da benim için bir nevi Skyler. Tamam, şimdi 7 kilimiz var. Lootumuz güzel. Ve 8. kilimiz de orada. Bunun canı çok az kaldı. En iyisi ben bunu bomba atarla düşüreyim. Aynen de öyle oldu. O adamda gün ışığı varmış. Topla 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 topla. Adam bayağı bir loot toplamış kendine ya. Hemen şu gardiyanları toplayalım bir. Tamam, şimdi şu yukarı tarafı tutalım bir. Yani arkadaşlar, daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi tepe tarafı her zaman en iyisidir. Yani aşağıda siz olmaktansa yukarı tarafta siz olun her zaman. Avantajınız daha yüksek olur. Evet, bakalım burada benim gibi düşünen adamlar var mıymış? O bak, bir kişi oradan geliyor, bak bak bak. Adam krona açtı direkt ya. Halen bu oyun içerisinde krona kullanan var mı? Çok uğraştırdı beni bak. Arkamdan kurşunuyum. Arkamdan yiyorum bu sefer. Ben kendimi şöyle buzun içine kapatayım. Bak yine arkamı açtım. Aldım hadi. Aldım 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 hadi hadi. Yapma bunu be. Tamam, hala bir şansımız daha var. Hadi. Tamam, şimdi önce şu canımı doldurayım bir. İzin ver şu canımı doldurayım, seninle ilgileneceğim ben. Merak etme. Evet. Birinci arkadan kurtulduk. İkinci arkaya gittik. Sağlık olsun. Vallahi arkadaşlar 8 kile çok güzel gidiyorduk. İlk dördüncü içine girmiştik ama olmadı ya. Yani orada baştan kalktık. Orada bir kez saralım, ondan sonra yolumuza devam ederiz dedik ama arkadan çok feci bir pusuya geldik. Neyse, bu maçımız da böyle olsun. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.